Bu tarz benim de son iki yarışmacımız. Her ikisi de haftalardır ısrarla yarışmacı arkadaşları tarafından elenmek üzere öneriliyorlar. Ve her defasında geri dönüp yarışa kaldıkları yerden devam ediyorlar. İkisi de taçlı prensesimiz. İşte prenseslerimizden ilki Nur Bozar podyumda.
Oynar oynar maşallah.
Bana oradan 250 gram karides versene.
Tabii. 9 asker.
Asker?
Yani senin anlayacağın 9 papel, 9 lira.
Tartsaydınız.
Benim elimin hassasiyeti eczanedeki tartıda bile yok. Sana burada tas tamam 260 gram mal veriyorum. Fazlası var ama eksiği yok.
Tartsaydın terazine mi yapışırdı?
Madem benim elimin ölçüsünü beğenmiyorsun, o zaman 10 gram fazlasını geri alırım. Hı.
Ben müşteriyim, sen satıcısın, nasıl olacak?
Aa, altı üstü aldığın şey balina değil, orkinos değil arkadaş. 250 gram karides alıyorsun. Bir de tutup üzerine bir dünya gazetelik laf söylüyorsun. Alıyorsan böyle al işte.
Bu kese ıslak, bunun kurusu yok mu?
Zat halindeki geleceğini daha önceden bilseydi karidesler ıslanmamak için şemsiye kullanırdı zannediyorum. Hem madem benim kese kağıdımı beğenmedin, o zaman biz de senin kağıtlarına sararız.
Aa, dur dur. Allah gittik Viyana Partisi, Kemen Partisi.
Halk Partisi, Adalet Partisi, Bölükbaşı Partisi. <laughs> Zannediyorum ki sen gıygıycısın. Ah pardon Chopin.
Ben Chopin'sem sen de balıkçı güzelisin. Al, istemiyorum senin karideslerini.
Size de teşekkür ederim. Bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim.
Başarılar.
Hoşça kal.
Çok mu heyecanlandın?
Biraz heyecanlandım. Şimdi iki kişilik oyun verirken hem onu hem kendimi düşünürken böyle titredim biraz. <laughs>
Nasıl karar verdin demeyeceğim çünkü biz seni ilk kez bu yarışmada tanırken bizde olan bilgilerinde, başvuru bilgilerinde zaten kendini Türkan Şoray'a benzettiğin vardı.
Evet, evet.
Ve bu tercihi bu nedenle yaptın sanırım, değil mi?
Evet, Türkan Şoray'ın zaten küçük ama çok büyük bir hayranıyım.
Hayranısın.
Ve benim aklıma ikonlar deyince nasıl yabancı ikonlarda Sofia Loren gibi çok büyük isimler geldiyse Türk ikonlarda da Türkan Şoray geldi o büyük isimlerin içinde. Hem zaten çok büyük bir hayranı olduğum için hem de yani ikon denince aklıma o geldiği için istedim.
Filmlerini hepsini biliyorsundur, değil mi?
Evet, yani Türkan Şoray çok büyük bir oyuncu. Bu sahnede birçok role büründü. Benim de hatırımda kalan en beğendiğim rollerden bir tanesi Balıkçı Güzeli'ydi.
Hı hı.
O yüzden bunu sergilemek istedim.
Bu hafta koruma altındasın.
Evet.
Tacın var.
Evet.
Rahatsın. Tek yapman gereken jüriden düşük puan almamak.
İnşallah.
Nasıl bir his? Değişik olmalı.
Güzel bir his ama hazırladığım kombin yani inşallah iyi bir şekilde sunabilmişimdir. Gerçi heyecanlandım affola ama umarım beğenilmiştir.
Çok normal.
Tabii gala geceleri bizim için önemli. Ne kadar taç sahibi de olsak burada jüri eğer beğenmezse ve düşük puanı verirse elenip gidebilme durumumuz da var. O yüzden o taç beni aslında rahatlatmıyor ki bu kadar az kalmışken <laughs> aslında.
Hı hı. Öyle ama işin %50'si garanti gibi görünüyor.
Evet.
Performansını şimdi jüri değerlendirecek. Bakalım ne diyecekler? Bol şans diliyorum.
Bakalım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Seni jürinin karşısına alıyorum. 5 puan Ivana'dan.
Teşekkür ederim. <laughs>
Yani bütün performansını çok beğendim. Oyunu beğendim. Evet, aynı birebir giymişsin zaten. Güzel oldu, güzel sergiledin.
Teşekkür ederim.
Güzel bir fikir. Zaten Türkan Şoray ben de büyük bir hayranım. Ve sen biraz benziyorsun biliyorsun.
Evet.
Hem de fiziği olarak hem de güzel konuşuyorsun. Haydi bakalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kemal.
Balıklarım tazedir.
5 puan Kemal'den.
Alıp baksana. Teşekkür ederim. <laughs>
Yani o kadar şanslısın ki aslında. Yani yerli ikonlar konusu senin 12'den vurabileceğin bir konuydu. Türkan Şoray'a benzerliğin yüzünden. Sen de tam 12'den vurdun hedefi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum.
İnşallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Urkan.
Sana tam puan vermek isterdim ama vermiyorum.
Heyecan yaptım çünkü.
4 numara.
Biliyorum. Tamam, bir dahakine daha iyi yapacağım.
4 puan.
İnşallah elenmezsem.
Bak. Bu işi konuşmalara girmeyi beceremeyeceğinizi çok iyi düşünmen lazımdı. O şarkıyla geldin. Allah'ım dedim, Türkan Hanım geliyor. Tabii ki hiçbir zaman Türkan Şoray olamazsınız. O başka bir şey, benim idolüm. Ya ben onunla büyüdüm, büyüdüm demeyeyim işte. Onunla geçirdiğim zamanlarımı hala ekranda gördüğüm zaman döner ve tekrar onun filmlerini seyrederim. Ama burada onlara 5 veriyorsam sana da 5 verseydim olmazdı. Keşke şunu yapmasaydın Nur. Geçen sefer 3 vermiştim ama bu sefer 4 verdim. Aslında 5 verecektim. Şuna girmeseydin.
Hocam çok güzel yapıyorduk.
Ama yapamadınız.
Provalarda eksiksiz yapıyorduk ama burada sizin karşınıza çıkmak kolay mı?
Yapamadın.
Bu kadar jüri karşısında bizim gibi çaylaklar.
Sen yaparsın istersen. Çalışmamışsın. Çalışmamışsın. Devamlı yapsaydın yapardın. Ben koreograflardan biliyorum ne olduğunu.
Hocam çalıştık.
Sinirlendirme beni.
Olsun hocam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani benim için beşliktin ama şu
Sakın.
Biliyorum.
sonda olmadı, olmadı ve böyle çok yapay olduğu çıktı ortaya. Ben öyle gördüm.
Ya o heyecandan ya. Olsun hocam, teşekkür ederim.
Başta muhteşemdi. Bir dahaki sefer 5 veririm hadi.
Teşekkür.
Nurella.
İnşallah.
Yaparsan tabii.
2.
4 mü 2 mi? 4 diye algılıyorum o zaman.
2.
2 puan.
Ben 4 görürdüm ama.
2 puan. Neden?
Ayol o kim? Türkan Şoray kim?
<laughs> Sultanımıza benzememiş mi?
<laughs> 5 puan.
5. 5. Teşekkür ederim. <laughs>
Ama rengi gitti.
Evet, bir aa falan oldu böyle.
<laughs> En azından beni heyecanlandırdın ve o yıllara gittim. O filmin tekrar içine girdim.
Siz de çok seversiniz Türkan Şoray'ı, biliyorum sözlerinizden.
Ay ne demek? O da öyle yani. O da bir efsane. O bizim ikonumuz. O, ay tüylerim diken diken. O Türkan Şoray yani. <laughs> Allah uzun ömürler versin.
Amin inşallah.
Dünyanın en güzel, en kibar, en nazlı kadını.
Evet.
Benim söyleyeceklerim Nurcuğum bu kadar adaşım.
Çok teşekkür ederim.
Cenk Bey.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
5 puan diye görüyorum ben.
Teşekkür ederim. Tabii ki bey.
Evet.
Ama söylemek isterim.
Teşekkür ederim.
Ben olsaydım Sizi ben ekrandan seyrediyorum. Siz çok güzel bir hanımsınız, çok güzel bir kızsınız.
Teşekkür ederim.
Bu gala gecesi tabii ki ve cumartesi akşamları neredeyse Türkiye'nin yarısı bu programı seyrediyor. Türkan Şoray o kadar güzel bir kadın ki o sadece kazak ya da üstündeki başındaki bereyle bile kendine baktırır. Ama siz bence kardan yediniz. Ben sizin yerinizde olsaydım puanınızı verdim. Türkan Şoray'ın o kadar güzel filmlerinden alabileceğiniz. Mesela bir Sevemedim Karagözlü yapsaydınız. Nedir o, bir payetli bir tuvalet giyseydiniz. Bir otrişinizi atsaydınız. O güzelliğiniz daha çok ortaya
Evet.
E onu belki bir gün
çıkar.
Doğru.
ben hazırlarım Nur'a.
Hazırla. Yani sakın, çünkü güzel bir kızsınız ama bakın Türkan Şoray'ın ışığı olmadığı için kazakla bereyle o güzelliğiniz çıkmaz ortaya ama siz çok güzelsiniz.
Oo, mükemmel olur.
Ekranda seyrettiğimden biliyorum. Keşke öyle bir şeyle çıksaydınız.
Teşekkür ederim. Onu size şöyle açıklayabilirim. Ben gala gecelerine zaten aslında hafta içi kıyafetlerimize de çok özeniyoruz ama gala geceleri bizim daha bir şaşalı, daha özenli geçiyor.
Uğurkan'a da katılıyorum. Çok özür dilerim. Siz kestim sözünüzü. Şu sonu yapmayaydınız daha iyiydi.
Yok, buyurun. <laughs> Tamam.
<laughs> Yani çünkü o büyüğünüz kaçtı.
Teşekkür ederim. Aynen o büyü yoktu.
Büyüğünüz kaçtı. O kadar güzeldi ki çıkışınız eğlenceli ama orada o zor iş çünkü.
Evet.
Onu yapmak çok zor iş.
Aman partnerinde de iş yoktu.
Öyle mi? İşte o işte.
O da yani hiç kıvıramadı onu. O da mum, o da Kadir İnanır olabilir miydi yani?
Kadir İnanır. Ege.
Kadir İnanır, Türkan Şoray vardı da Kadir İnanır yoktu.
Başka zamanda daha iyi oyun yapar. <laughs>
Yani o da.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Peki.
Tebrik ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum Nur. Bu tarz benim de son iki yarışmacımız. Her ikisi de haftalardır ısrarla yarışmacı arkadaşları tarafından elenmek üzere öneriliyorlar. Ve her defasında geri dönüp yarışa kaldıkları yerden devam ediyorlar. İkisi de taçlı prensesimiz. İşte prenseslerimizden ilki Nur Bozar podyumda.
Oynar oynar maşallah.
Bana oradan 250 gram karides versene.
Tabii. 9 asker.
Asker?
Yani senin anlayacağın 9 papel, 9 lira.
Tartsaydınız.
Benim elimin hassasiyeti eczanedeki tartıda bile yok. Sana burada tas tamam 260 gram mal veriyorum. Fazlası var ama eksiği yok.
Tartsaydın terazine mi yapıştırdı?
Madem benim elimin ölçüsünü beğenmiyorsun, o zaman 10 gram fazlasını geri alırım. Hı.
Ben müşteriyim, sen satıcısın, nasıl olacak?
Aa, altı üstü aldığın şey balina değil, orkinos değil arkadaş. 250 gram karides alıyorsun. Bir de tutup üzerine bir dünya gazetelik laf söylüyorsun. Alıyorsan böyle al işte.
Bu kese ıslak, bunun kurusu yok mu?
Hah, zat halindeki geleceğini daha önceden bilseydi karidesler ıslanmamak için şemsiye kullanırdı zannediyorum. Hem madem benim kese kağıdımı beğenmedin, o zaman biz de senin kağıtlarına sararız.
Aa, dur dur. Allah gittik Viyana Partisi, Kemen Partisi.
Halk Partisi, Adalet Partisi, Bölükbaşı Partisi. <laughs> Zannediyorum ki sen gıygıycısın. Ah pardon Chopin.
Ben Chopin'sem sen de balıkçı güzelisin. Al, istemiyorum senin karideslerini.
Size de teşekkür ederim. Bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim.
Başarılar.
Hoşça kal.
Çok mu heyecanlandın?
Biraz heyecanlandım. Şimdi iki kişilik oyun verirken hem onu hem kendimi düşünürken böyle titredim biraz.
Nasıl karar verdin demeyeceğim çünkü biz seni ilk kez bu yarışmada tanırken bizde olan bilgilerinde, başvuru bilgilerinde zaten kendini Türkan Şoray'a benzettiğin vardı.
Evet, evet.
Ve bu tercihi bu nedenle yaptın sanırım, değil mi?
Evet, Türkan Şoray'ın zaten küçük ama çok büyük bir hayranıyım.
Hayranısın.
Ve benim aklıma ikonlar deyince nasıl yabancı ikonlarda Sofia Loren gibi çok büyük isimler geldiyse Türk ikonlarda da Türkan Şoray geldi o büyük isimlerin içinde. Hem zaten çok büyük bir hayranı olduğum için hem de yani ikon denince aklıma o geldiği için istedim.
Filmlerini hepsini biliyorsundur, değil mi?
Evet, yani Türkan Şoray çok büyük bir oyuncu. Bu sahnede birçok role büründü. Benim de hatırımda kalan en beğendiğim rollerden bir tanesi Balıkçı Güzeli'ydi.
O yüzden bunu sergilemek istedim.
Bu hafta koruma altındasın.
Evet.
Tacın var.
Evet.
Rahatsın. Tek yapman gereken jüriden düşük puan almamak.
İnşallah.
Nasıl bir his? Değişik olmalı.
Güzel bir his ama hazırladığım kombin yani inşallah iyi bir şekilde sunabilmişimdir. Gerçi heyecanlandım affola ama umarım beğenilmiştir.
Çok normal.
Tabii gala geceleri bizim için önemli. Ne kadar taç sahibi de olsak burada jüri eğer beğenmezse ve düşük puanı verirse elenip gidebilme durumumuz da var. O yüzden o taç beni aslında rahatlatmıyor ki bu kadar az kalmışken <laughs> aslında.
Öyle ama işin %50'si garanti gibi görünüyor.
Evet.
Performansını şimdi jüri değerlendirecek. Bakalım ne diyecekler? Bol şans diliyorum.
Bakalım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Seni jürinin karşısına alıyorum. 5 puan Ivana'dan.
Teşekkür ederim.
Yani bütün performansını çok beğendim. Oyunu beğendim. Evet, aynı birebir giymişsin zaten. Güzel oldu, güzel sergiledin.
Teşekkür ederim.
Güzel bir fikir. Zaten Türkan Şoray ben de büyük bir hayranım. Ve sen biraz benziyorsun biliyorsun.
Evet.
Hem de fiziği olarak hem de güzel konuşuyorsun. Haydi bakalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kemal.
Balıklarım tazedir.
5 puan Kemal'den.
Alıp baksana. Teşekkür ederim. <laughs>
Yani o kadar şanslısın ki aslında. Yani yerli ikonlar konusu senin 12'den vurabileceğin bir konuydu. Türkan Şoray'a benzerliğin yüzünden. Sen de tam 12'den vurdun hedefi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum.
İnşallah teşekkür ederim.
Urkan.
Sana tam puan vermek isterdim ama vermiyorum.
Heyecan yaptım çünkü.
4 numara.
Biliyorum. Tamam, bir dahakine daha iyi yapacağım.
4 puan.
İnşallah elenmezsem.
Bak. Bu işi konuşmalara girmeyi beceremeyeceğinizi çok iyi düşünmen lazımdı. O şarkıyla geldin. Allah'ım dedim, Türkan Hanım geliyor. Tabii ki hiçbir zaman Türkan Şoray olamazsınız. O başka bir şey, benim idolüm. Ya ben onunla büyüdüm, büyüdüm demeyeyim işte. Onunla geçirdiğim zamanlarımı hala ekranda gördüğüm zaman döner ve tekrar onun filmlerini seyrederim. Ama burada onlara 5 veriyorsam sana da 5 verseydim olmazdı. Keşke şunu yapmasaydın Nur. Geçen sefer 3 vermiştim ama bu sefer 4 verdim. Aslında 5 verecektim. Şuna girmeseydin.
Hocam çok güzel yapıyorduk.
Ama yapamadınız.
Provalarda eksiksiz yapıyorduk ama burada sizin karşınıza çıkmak kolay mı?
Yapamadın.
Bu kadar jüri karşısında bizim gibi çaylaklar.
Sen yaparsın istersen. Çalışmamışsın. Çalışmamışsın. Devamlı yapsaydın yapardın. Ben koreograflardan biliyorum ne olduğunu.
Hocam çalıştık.
Sinirlendirme beni.
Olsun hocam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani benim için beşliktin ama
Sakın.
Biliyorum.
şu sonda olmadı, olmadı ve böyle çok yapay olduğu çıktı ortaya. Ben öyle gördüm.
Ya o heyecandan ya. Olsun hocam, teşekkür ederim.
Başta muhteşemdi. Bir dahaki sefer 5 veririm hadi.
Teşekkür ederim.
Öyle.
İnşallah.
Yaparsan tabii.
2.
4 mü 2 mi? 4 diye algılıyorum o zaman.
2.
2 puan.
Ben 4 görürdüm ama. <laughs>
2 puan. Neden?
Ayol o kim? Türkan Şoray kim?
Sultanımıza benzememiş mi?
<laughs> 5 puan.
5. 5. Teşekkür ederim. <laughs>
Ama rengi gitti.
Evet, bir ah falan oldu böyle.
<laughs> En azından beni heyecanlandırdın. O yıllara gittim. O filmin tekrar içine girdim.
Siz de çok seversiniz Türkan Şoray'ı, biliyorum sözlerinizden.
Ay ne demek? O da öyle yani. O da bir efsane. O bizim ikonumuz. O, ay tüylerim diken diken. O Türkan Şoray yani. <laughs> Allah uzun ömürler versin.
Amin inşallah.
Dünyanın en güzel, en kibar, en nazlı kadını.
Evet.
Benim söyleyeceklerim Nurcuğum. Bu kadar adaşım.
Çok teşekkür ederim.
Cenk Bey.
Hemen.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
5 puan diye görüyorum ben.
Teşekkür ederim. Tabii ki bey.
Evet.
Ama söylemek isterim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ben olsaydım. Sizi ben ekrandan seyrediyorum. Siz çok güzel bir hanımsınız. Çok güzel bir kızsınız.
Teşekkür ederim.
Bu gala gecesi tabii ki ve cumartesi akşamları neredeyse Türkiye'nin yarısı bu programı seyrediyor. Türkan Şoray o kadar güzel bir kadın ki o sadece kazak ya da üstündeki başındaki bereyle bile kendine baktırır. Ama siz bence kardan yediniz. Ben sizin yerinizde olsaydım puanınızı verdim. Türkan Şoray'ın o kadar güzel filmlerinden alabileceğiniz. Mesela bir Sevemedim Karagözlü yapsaydınız. Nedir o? Bir payetli bir tuvalet giyseydiniz. Bir otrişinizi atsaydınız. O güzelliğiniz daha çok ortaya.
Evet.
Onu belki bir gün ben hazırlarım Nur.
Doğru.
Hazır.